Sevgili takipçilerim, bugün de Allah'a şükürler olsun karnımızı doyurduk. Ama yine de hayvanlarımızın mandıraya geldiğinde yemlemesini yaptık. Şifa olsun, bal olsun inşallah. Evet. Bu yemleme yapılırsa hayvanlar daha sağlıklı, daha mutlu oluyor. Aynı kendimiz gibi görmemiz lazım. Nasıl soframızda lezzetli şeyler olduğunda mutlu oluyorsak, hoşumuza gidiyorsa onlar da aynı şekilde. Evet, öyle düşünmek lazım. Evet. Şimdi çıkalım buradan. Evet. Kuzularımızın yanına gidelim. Onların da yemlerini vereceğiz. Önce analarını emecekler tabii. Evet. Evet. Aslan parçası var mı yaramaz bir durum? Yok değil mi? Tam sana da gelecek, dur. Önce kuzuları doyurayım, ondan sonra sana vereceğim, tamam mı? Tamam mı? Bakma öyle, tamam. <laughs> Tamam. Geliyorum, bekle. Evet. Evet. Bebişler. Ne oldu? Siz de yavrularınızı mı bekliyorsunuz? Oho! Çok mu özlediniz analarınızı? Sen ne bekliyorsun? Hay maşallah. Evet. Şimdi kuzularımızı analarının yanına salalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkın, ayağınızı çekin oradan. Hadi. Hadi. Evet. Hadi gözünüz aydın. Analarınız geldi. Evet. Oh, anam anam, analarını buluyor, arıyorlar. Evet. Evet. La acele etmeyin. Tamam, bir yavaş yavaş. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Evet. Evet, şimdi bakıyorum. Evet. Kuzumuzun bir tane anası diğer tarafta kalmış. Onu gidip alalım. Evet. Evet. Onu getirelim. Evet. Hani nerede? Sen ne yapıyorsun burada? Ha, yavrum geç hadi geç. Hadi. Evet. Kapıyı açayım.
Hadi geç hadi. Bak yavrun seni bekliyor hadi. Hadi. Evet. Hadi git hadi. Hadi. Tamam ben de geliyorum. Tamam hadi. Evet. Hadi git hadi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi. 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 Yavrun seni bekliyor hadi. Hadi geç. Hadi geç bakalım. Hadi. Siz nereye? İyi hadi dışarı çıkın tamam madem. Gelin. Gel gel. Gelin buraya. Evet gel. Evet. Gelin bakalım. Evet kedilerimiz de burada. Bunlar da benim yolumu gözlüyorlar. Sen de mi acıktın? Ne? <laughs> Evet. Gelin bakalım. Dur yapma. Yapma. Gel. Gel. Gelin bakalım. Gel. Gelin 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 gelin. Gelin yavrularınız da bir hava alsın hadi. Evet. Evet bu kuzularımızın ikisi de yetim. Anneleri öldü. O annenin de yavrusu öldü. O iki tanesini evlatlık edindi. Evet onları doyuruyor. Uy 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 uy. Gel bakalım buraya. Evet. Evet kuzularımız. Evet bizim günlük düzenimiz böyle devam ediyor arkadaşlar. Ama gerçekten hayvanları seven bütün kardeşlerime imkanları doğrultusunda tavsiye ederim. Çok huzurlu bir ortam oluyor arkadaşlar. Gerçekten bütün stresi, bütün stresi, stresimizi alıyor hayvanlarımız. Evet. Ne yapıyorsunuz? He? Dur yapma. Çok yaklaşma ona. O biraz terstir. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Uy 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 uy. Sana ne oldu böyle? Bakayım. He? Evet. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.